1, 2, 3, 4. Haydi! Yallah! Yeter! Stop! Şimdi geldik piyesin en önemli sahnesine! Kanuni'nin veda busesi sahnesi! Çok canlı olmalı! Bütün seyirciyi ağlatabilmeli. Haydi! Sufler, başla!
Kanuni, Kanuni! Beni bırakıp da nereye gidiyorsun hain erkek?
Kanuni, Kanuni! Beni bırakıp da nereye gidiyorsun hain erkek?
Kanuni gir!
Gitmem lazım Hürrem'im, Yedi Kule Samatya, oradan da ver elini İspanya.
Oralarda elin bir kadın eline değerse iki gözün çıksın inşallah!
Çok iyi canlandırdı yavrum. Vallahi ağlayacağım şimdi.
Oğlum piyesi seyircine sufle ver, hayvan oğlu hayvan!
Şimdi Kanuni'nin veda busesi.
Heh. Dikkat! İşte bu sahne. Müzik. Sokulun. Gözler ifadeli. Kalk. Bak bak. Karşı karşıya. Tamam. Sokulun birbirinize. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Ha, şimdi. Öp!
Olmaz, öpemez!
Kimsin sen?
Yeniçeri Hasan.
Çekil Yeniçeri!
Çekilmem.
Oğlum, senin bu sahnede rolün yok.
Olması lazım hocam. Yürü, Viyana'ya gidiyoruz.
Viyana'da ne işin var?
Söz vermiştin ya götüreceğini.
Vermiş miydim?
Tabii ya, dün söyledin hatta.
Aramıza girme Yeniçeri. Hürrem'i öpeyim, öyle gideriz.
Vallahi olmaz. Bütün ordu dışarıda seni bekliyor.
Ordunun işi ne? Beklesin.
Ya burada böyle bir şey yok.
Evet, piyes biraz karıştı galiba. Oğlum Yeniçeri çekil öpsün!
Siz Osmanlı ordusuna karışmayın hocam.
Çekil önümden pis Yeniçeri!
Aa, sen de kanuniysen kanuniliğini bil. Yürü lan hadi, sefere gidiyoruz.
Canım kardeşim, bak Yeniçeri arkadaş.
Buyurun.
Hocam!
Ne var?
Buyurun efendim.
Sakın efendim, sakın müsamere salonuna gelmeyin.
Niye oğlum?
Söyleyemeyeceğim, sakın gelmeyin.
Neden? Çabuk söyle!
Temsil numarasıyla kızın birini Hürrem yapmışlar.
Yani ben, Hürrem yapmışlar.
Ve galiba ırzına geçiyorlar.
Ne?
La durun, yetişmeyin.
Çekilin.
La dur, sen bir yeniçeri parçasısın, bu koskoca padişah Kanuni. İster öper, ister keser, sana ne?
Olmaz!
Sen ileri gidiyorsun, pis yeniçeri!
Ya! Ben Ayşe'ye yani Hürrem'e kimseyi dokundurtmam.
Ben kanuniyim, dokunurum.
Dokunamazsın!
Ulan Hürrem benim karım değil mi? İster öperim, ister ırzına bile geçerim.
Oğlum sıkıştırma.
Yapar! Hürrem'e her istediğini yapar! Ben yapar dedim, ben yapar dedim mi yapar!
Hürrem'in ırzına kimse geçemez. Bunu aklından geçiren de görür... Yer tokadı!
Yapamaz.